Hepinize uzun süre sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün Blox Fruit'te sıfırdan sekiz yüz serimize devam ediyoruz. Bu sefer Magma Island'da değil, e, Monkey Island'da karşıladım size. Evet. Çünkü direkt bir fruit çevirmek istiyorum. Bakalım ne gelecek. Merak ediyorum ben de. Ben de bayağıdır oyuna girmedim. Bilgisayara da çok geçmiyorum. Falcon Fruit geldi. E, Allah lan lan. Allah. Hadi iyisi gene. O zaman Magma Island'a hemen gidelim. Bakalım arkadaşlar, şimdi Magma Island'a geldik. Bugün büyük ihtimal yüzde seksen falan bir yeni adaya geçeceğiz yani. İhtimal öyle. Yani inşallah o geçeriz, ben bilemem hacı. <laughs> O zaman görev alalım şuradan, hop hemen üste çıkalım. Hadi bakalım şöyle keserim arkadaşlar. Bu arada siz nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlarda falan belirtirseniz bayağı sevinirim. Yani ben bu aralar iyi gibiyim. Video falan atamadım, evet. Normalde bir haftada bir video atıyorum falan ama bilmiyorum neden atmadım, ben de bilmiyorum. Bilgisayara geçmedim. Bilgisayara geçtiğimde de hani şey yapmadım, böyle editle falan ilgilenmedim veya oyun falan çok oynamadım. Bir şey oynamaya başladım. Dark and Darker diye bir tane R P G diye denebilir bir oyun var. Ona sardım. O yüzden Roblox'u biraz geri planda bıraktım ama ben bu aralar yavaştan yavaştan yeniden hani haftada bire devam edeceğim. Bu arada öleceğiz sanırım. Haftada bire devam edeceğim. Dikkat edeceğim yani, hani özeneceğim videolara. Normalde de özeniyorum. İzleyenler bilir yani, hani gerçekten uğraşıyorum bir video atarken veya düşünüyorum ne yapacağımı falan filan. Yani bakacağız, hani ileride ne olacak bilmiyorum. Kanal büyür mü onu da bilmiyorum ama büyüyeceğini uyu-, umu-, umuyorum. <laughs> Konuşabilsem daha çok güzel olacak ama neyse. Bakalım. Item ne? Falcon az önce aldık. altı tane stat point'imiz var. altı tane stat point'i şöyle yapalım. Ee, şuradan Fruit'e verelim. Şimdi gidelim. Ee, ikinci görev alalım. İkinci görevden zaten üç tane yaptıktan sonra boss büyük ihtimalle doğacak. Ha bu arada <laughs> yorumlarda hızlı konuşayım mı falan filan onları söylerseniz çok sevinirim. Benim normalde ben <laughs> yani normal hayatta falan bayağı hızlı konuşan biriyim. Ama videolarda daha yavaş konuşmaya çalışıyorum. Çünkü insanlar anlamıyor genellikle hızlı konuşmayı. Çünkü ben bir de pelteyim. Evet, peltek olduğum için de anlamıyorlar genellikle. Çünkü gerçekten maymunum ben biraz. Şunları alalım hemen. Tak. Bu arada Discord sunucusu açmalı mıyım sizce? Yani Discord sunucusuna gelirseniz sohbet edersiniz falan. Önceden açmıştım ama pek istediğim gibi gitmemişti. Hani insanlar falan bayağı toksik davranıyorlardı ama hmm, açmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Çok sade bir tane sunucu açabilirim. Hani iki üç ses kanalı olur, bir tane chat, bir de foto chat olur. Yeter yani. Bilmiyorum. Size kalmış hani, açın derseniz açarım. Hatta Discord'la ilgili videolar falan da yapabiliriz veya Discord içerisindeki içeriklerden alabilirim. Şimdi hop alalım şöyle.
Bu aralar kanalın izlenmeleri falan da güzel bu arada. Ben seviyorum. <laughs> Bayağı teşekkür ederim izlediğiniz için videolara. Zamanınızı ayırdığınız için. Ben biraz şey yapıyordum. Baştan salma yapmıştım iki videoyu. İst- isteyerek de yapmadım onu aslında. Baştan salma olmasını. Zamanım yoktu. O yüzden biraz sadece şarkı ve hızlı şeyler koyarak yapmıştım. Özür dilerim. <laughs> Bayağı özür dilerim arkadaşlar. Hani sizin de zamanınızı yemek istemedim. Ama bilmiyorum ya. Benim hoşuma gidiyor bu seri. Hani otuz dakikamı günde yiyor. <laughs> Editte bir saat falan oluyor ama geçiyor ya. Ben seviyorum, hoşuma gidiyor. Ya bu arada ben Adobe'ye geçtim arkadaşlar. Adobe'ye geçtim. Videoların nasıl olduğunu söylerseniz bayağı sevinirim hani. Adobe gerçekten çok kapsamlı ama aynı şekilde biraz kafa karıştırıcı bir edit programı. Ama öğrenilmeyecek değil yani, hallederiz. Bakalım. En sonki kaç videomu şeyden beri e, bir saniye kafamı çalıştırmam lazım. Hmm, Project Mugetsu muydu? Yok. Dur. Anime kızı. Kel anime kızı videodan beri ben Adobe'yi kullanıyorum. Full Adobe ile video editliyorum. Şey mesela biraz dandik oldu. Şu yirmi dört saat boyunca Blox Fruit oynadım. O biraz dandik oldu, evet, ben de biliyorum. Ama onun daha kaliteli bir şekilde ben farklı versiyonlarını yapacağım. Mesela yirmi dört saat boyunca tüm silahları alma gibi, anladınız, ve tüm aksesuarları alma gibi. Onun daha güzel halini yapacağım. Bu arada bazı yorumlarda şey de- demiş bazı arkadaşlar. E, yabancılar hani bir videoda falan maxlanıyor falan filan. Bu, bu serinin amacı hani tek videoda direkt tüm levelleri kasmak değil de yavaş yavaş hani insanların yapacağı adam, adımları göstermek için. Bu arada yanlış görev almışım. Yavaş yavaş insanların yapacağı adımları göstermek için çekiyorum hani. Allah. O yüzden hani böyle yavaş bir şekilde gelişiyoruz diyebilirim. Çünkü on iki bölüm oldu sanırım. En son on bir attım. on iki bölüm oldu. on iki bölümde de üç yüz altmış beş level az denebilir mi? Yok be. O kadar az değil. Ama şey yani böyle chill bir seri, anlıyor musun? Yeni başlayan bir herif açacak yanında veya arkada. Videoyu izleyerek veya hani videodaki şeyleri yaparak kendisine level kasacak. Onun için çekiyorum zaten. Öğretici yani hani. Bu seriyi de zaten ilk ben başlattım diye hatırlıyorum. Daha kimse böyle şeyler yapmıyorken ben açtım çektim diye hatırlıyorum ama yanlış da olabilir, bilmiyorum bu arada, hatırlamıyorum o kadar. Bir yıl oldu yani. Ben zaten bir yıl mola verdim. Ara vermiştim YouTube'a. Hiçbir video video atmadım. Niye verdiğimi de soran olursa e, bu ne? Sub spam'dan. Niye verdiğimi de soran olursa arkadaşlar, sıkılmıştım ya. Baya şey olmuştu hani.
İyi gelişiyordu kanal da hani gerçekten hızlı hızlı büyümüyordu. Mesela kaç her hafta sonu bir tane video atıyordum ama her hafta sonu bir tane video atmamı şey yapmıyordu. Mesela her hafta sonu üç video falan çekiyordum. Bu üç videoları şey olarak ayarlı, ayarlıyordum. Mesela hani Cuma çektim bir tane, pazar pazar çektim. Bir de cumartesi çektim diyelim. Ondan sonra o videoları her hafta asıyordum ama her hafta sonu yine çekiyordum mesela. O yüzden öyle oluyordu. Stok video yapmıyordum aslında da. Ama stok video gibi de yani. Garip. Bayağı garipti. Ama ben seviyorum ya YouTube'da ilgilenmeyi. Edit yapmayı seviyorum. Photoshop yapmayı seviyorum. Bayağı zevkli bence. Ben zevk alıyorum. Ben insanlarla konuşmayı seviyorum ben arkadaşlar. Bayağı fazla seviyorum hatta insanlarla konuşmayı. Bayağı boş yapıyorum. Yayın falan açmayı düşünüyorum da. İzlenir mi bilmiyorum ya. Gerçekten izlenir mi bilmiyorum. İzleneceğini düşünsem falan gerçekten yayını açarım. Yani böyle uzun süre açabilirim mesela. Spordan geldikten sonra bir üç dört saatlik yayın açarım. üç dört saat boyunca sizle muhabbet ederim. Ama üç dört saat boyunca mesela insanlar kalacak mı veya gelecek mi onları bilmiyorum. Onları bilsem açarım ya. Ama üç dört saat abartıysa da bir iki saat, bir saat falan chill yayınlar akar bence. Sa- Roblox oynamayız sadece şey de oynayabiliriz mesela. Ne denir? Ee, LoL falan da oynayabilirim. Ben LoL'ü severim. Ee, Dark and Darker ama oyun pek Roblox oyuncularına göre değil. Çünkü baya garip oyun. Kafa karıştırıcı falan. Anlatması zor. YouTube'dan para kazanmaya başlarsam e, size çekiliş yapmayı düşünüyorum. Hani yapabildiğim kadar ne kadar kazandığıma bağlı. Ne kadar kazanacağımı bilmiyorum ama hani ayda beş dolar falan kazanırsam zaten dört dolarını size çekiliş yaparım amına koyayım. Ciddiyim yani. Ama izlenme ve abone lazım hani. Yavaş yavaş geliştiği için. Ama ne kadar izleneceğim, ne kadar abone olacağım falan hiç bilmiyorum hiç. Yani ne bileyim ya. YouTube'un sistemini bir tık kafa yorucu bir tık böyle seni şeyci yani bunaltıcı bir sistem hani. Saçma videolar çok izleniyor. Saçma olmayan videolar az izleniyor. Garip garip ya. Yahu. Şu hop alalım. Hani bayağı konuştum bu videoya.
Allah. Nura X P almak istediğim için elle aldım. Allah. Allah yine. Ama yok, elle öldürmem lazım onu.
Oğlum aa! Pis herif ya. Ha sonunda bir level için öldürdüm ya. Fuck.
Arkadaşlar burası biraz monoton olabilir. Ben yine de biraz geçmeden önce hemen videoyu başlatacağım. Çünkü sıkılmanızı istemiyorum. Arkadaşlar yeni adaya geçmiş bulunmaktayız. Bakalım hangi adaymış? Underwater City. Oo, en sevmediğim ada. Neyse. Hadi gidelim oraya hızlıca. Hadi bakalım Underground. Underwater City pardon, Underground ne amına koyayım. Underground rap motherfucker ne? Neyse. O zaman gidelim oraya ben. Hadi bakalım. Ben spawn point aldım bir de. Allah. Tamamdır. Arkadaşlar yeni adaya geldik o zaman. Ben burada videoyu bitireyim. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın ve bay bay.